Solaryum bu mu koçum?
Evet efendim.
Ne işe yarıyor?
Bronzlaşmak için efendim.
Bronzlaşmak için. Ha. Abiye Allah senin belanı versin. Yedin bitirdin beni, yedin bitirdin. Niye yapıyoruz da şey yapıyoruz, kusura kalma ya. Benim hanımım beni delirtiyor bazen.
Efendim içeri giriyorsunuz ayakta, beş dakika boyunca kalıyorsunuz. Yetiyor size ondan sonra.
Ayakta beş dakika kalıyoruz onu.
Evet.
Yalnız bana beş dakika yetmez. Sen bakma benim böyle göründüğüme. Sen bunu altmış yap.
Olmaz ama efendim, ilk defa giriyorsunuz, dokunur ondan sonra size.
Öyle mi?
Evet.
Sen beni tanımıyorsun, o yüzden konuşuyorsun. Sen bunu bir altmış yap.
Ama efendim dokunur size.
Ya yavrum senin karşında delikanlı var ya. Ne dokunacak ya? Bunu görüyor musun? Bundan kimde var Allah'ını seversen bak. Ben delikanlıyım ya. Madem dokunur sen bunu otuz yap o zaman. otuzun altına da inmem ha.
Efendim dokunmasın.
Bir şey olmaz, sen merak etme. Gel kapıyı da kilitle arkamdan. Kimse gelmesin. Aç jetonu. Kapat oğlum. Kilitle kilitle. Ne oluyor yani? Böyle mi yanıyoruz şimdi? Ampul var bunun içinde, ampul. Bir ses geliyor ama ne bu?
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım.
Ya kızım sincap gibi ne gülüyorsun sen ya? Vallahi yukarı çıkıp eski rengime dönmek için iki saat kese atacağım yüzüme ya. Eğer ben yarın bile postaneye gidersem müştakla yanımdaki münafıkların alay konusu olurum. Beni rezil ederler, soytarı yerine koyarlar ya.
Erman, bak düğünde sen bu renkle sahne alsan acayip sükse yaparsın biliyor musun? O Amerikalı zenci jazz şarkıcılarına benzersin.
Bak hala gülüyor ya. Gül gül, olsun olsun devam et devam et. Son gülen iyi gülermiş abi hanım. Yarın sabah kalktığında emlak ilanları var ya gazetede. Orada görürsün evin ilanını. <laughs> O zaman ben de sana güleceğim. <laughs> Gül gül ne oldu? Niye durdun? Tıkandın kaldın değil mi? <laughs> Anne!
Hortlak!
Ya gördün mü bak anan da beni hortlağa benzetti ya. Ben böyle komir gibi dolaşamam sokakta abiye ya. Herkes benden alay eder bak.
Anneciğim, anneciğim. Korkmayın, korkmayın. Hortlak değil, Erman bu.
Erman mı? Aa, Erman ne oldu senin yüzüne öyle?
Bilmiyoruz, araştırıyoruz değil mi abiyeciğim? Araştırıyoruz. Biz de seni inanır mısın eski kocanla barışıp Yalova'ya geri döneceğini zannediyorduk ama yüzümüzü kara çıkarttın. <laughs> Nasıl güzel laftı değil mi? Doğru söylüyor, güzel laftı.
Çok güzel laftı Erman, en kötü esprimiz böyle olsun.
Bilirsiniz, rica ediyorum bu kanepenin, koltukların yerlerini değiştirmeyin ya. Yine anan yerlerini değiştirmiş. Ben bazı şeylerden rahatsızlanıyorum. Berrin Hanım, beni tanımıyorsanız tanıyın. Bak kızınız çok iyi tanır yani. Benim bazı alışkanlıklarım var. Onları aynı yerde göremediğim zaman rahatsızlanıyorum ya. Ben simikli hastasıyım. Yani bu tür şeylere çok dikkat ediyorum.
Ay kuzucuğum sen bırak evin halini de kendi haline bir bak. Ay ne oldu sana böyle ay o kınalı kuzulara dönmüşsün. <laughs> Bana bak, bu kılık kıyafet vallahi adıma benzemiş abiye. Ay buna minibüs mü çarptı, ne oldu böyle ayol? <laughs>
Gülgül devam et ya, devam etsin. Ka, kocanla makara yapıyorlar, sen devam et. Kusura kalma Berrin Hanım, tamamıyla kızının eseriyim ben. Sabah ben bu evden çıktığımda aslan gibiydim, aslan. Yalnız eve döndükten sonra eski halimden eser bile kalmadı. Angut'a döndüm, angut. Yukarı çıkalım, ben sana göstereceğim.
Anneciğim sen şimdi Erman'ı bırak da bakıyorum bavul alayını hazırlamışsın. Hayırdır, nereye yolculuk?
Yalova'ya dönmeye karar verdim abiye.
Allah'ım biliyordum, kurban olduğum ya Rabbim. Bugün bana o kadar dert çektirdin, karşılığında büyük bir mucize vereceğini biliyordum ya. Kusura kalmayın evliyalar. Yüzümü elimi kavuşturamıyorum çünkü yüzümde güneş var, güneş. Abiyeciğim hemen ben taksiyi arayayım, ananı hangi garajlara bırakıyorsak bırakalım. Hatta biz götürelim. Vallahi biz götürelim. Davulla zurna da alalım yanımıza. Ti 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 diye yollayalım. <laughs> Hadi hadi.
Erman lütfen oturur musun o kanepedeki yerleşkene?
Kızım niye oturuyorsun? Bak vaziyemez ya, o zaman ben sana sorarım. Hemen bırakalım hadi, kalk kalk kalk.
Anneciğim ne oldu? Sen neden apar topar bir şekilde dönmeye karar verdin bir anda? Anneciğim yoksa kocanı mı affettin?
Affetmek mi abiye? Hayır kızım. O sansarı ölene kadar affetmem ben.
E ne oldu peki?
Ya ne olduysa oldu, olan olmuş bir şey olmuş. Boş ver, çok takıntı yapma. Hayatım zorlama. Anacığım bavullarını kapının önüne kadar bırakayım mı? Hadi gelin.
Erman otur bakayım yerine.
Çocuklar, bence siz de bir an önce bu evi satın, gidin başka bir yere yerleşin lütfen.
Ay senin o zeytin gözlerini yiyeyim ya. Bugün kadından ağzından bal damlıyor mübareğin ya. Ayder balı geliyor vallahi. <laughs> Bravo sana ya. Hemen satalım hemen. Bak hiç şey yapmayalım. Ara verme, ara verme.
Anneciğim ne oldu? Neden bir anda böyle bir düşünceye kanıksadınız? Ne oldu?
Çünkü abiye, çünkü bu evde bir hortlak yaşıyor kızım.
Hortlak mı? Ha. Ha, nerede?
Yani o küçük kızın hayaleti abiye bütün gün bizi evin içinde kovaladı durdu kızım.
Anlıyorum.
Çok güzel. Yani anneciğim peki şu anda nerede olabilir sizce hayalet?
Bilmiyorum.
Ama böyle şeyleri bilmek lazım yani. Olabilir ama bilmesi lazım.
Ama bilemiyorum kuzucuğum. Belki de şu an burada bir yerde bizi izliyor, bilemedim.
Öyle diyorsunuz düşünce olarak. Karı gidik. Evet, anlıyorum. Küçük kız! Küçük kız neredesin? Hadi gel seninle saklambaç oynayacağız. Gel, gel Erman amcan seni o güzel gözlerinden, sarı saçlarından, güzel yanaklarından öpecek. Hadi gel neredeyse gel ya.
Erman, saçmalama da oturur musun yerine? Otur yerine Erman, saçmalama. Anneciğim, sen de lütfen biraz sakin olur musun? Bu evde hortlak murtlak yok. Bak biz otuz senedir bu evde yaşıyoruz. Öyle bir şey olsa biz bugüne kadar karşılaşmaz mıydık? Yani bu hortlak saklandı saklandı bugün mü ortaya çıktı?
Ama öyle deme. Bak Seval'la Gökhan'cığım da buradaydılar abi. Onlar da gördüler gözleriyle. Burada.
Ay anneciğim, anneciğim.
El öpenlerin çok olsun.
Anneciğim senin sinirlerin çok maçkalaşmış. Anneciğim ben hemen sana ay ağlama ağlıyor da bak hortlak da görünce bir de ağlıyor. Ben hemen sana espresso makinesiyle hazırından bir espresso yapayım. Ondan sonra biraz sakinleş, oldu mu? Sen de yapma şöyle.
Bana da buz getir, buz.
Merhaba.
Merhabalar canım. Merhabalar canım. Merhabalar.
Anne. Abla. Enişte. Ne oldu size ya? Enişte senin suratına ne oldu ya?
Sana ne?
İyi akşamlar Erman abicim. Merhaba abi abla. Berrin teyze size de iyi akşamlar.
Yarcan, orada durma oğlum, kaçın hemen. Önünüzde bir hortlak var, bak tam önünüzde duruyor.
Ne hortlağı ya?
Ya önünde duruyor oğlum, baksana.
Ay, yok Berrin teyzeciğim, o hortlak falan değil. Benim küçük kız kardeşim Feride.
Kız kardeşin mi? Ah.
Merhaba Berrin teyze, öpeyim.
Ay. Merhabalar Feride. Maşallah çocuğum. Maşallah.
Ya sen nasıl bir kadınsın ya? Ya gerçekten beni öldürüyorsun gülmekten ya. Demek sen Ezgi'nin kız kardeşini hortlağa benzettin. <laughs> Ay.
<laughs> Ya ne hortlağı enişte ya. Feride de tıpkı ablası gibi tatlı şeker, fıstık bir kızdır değil mi kız?
Allah senden razı olsun Feride. Gel kız ben bir öpeyim seni bu güzel yanaklarından. <laughs> İki tane korkusuz korkağı mükemmel bir şekilde korkuttun. Aferin kız.
Ayol bu bir şey mi? Sen Seval'le Gökhan'cığımı görecektin nasıl korktular. Fır döndürdü bizi buralarda.
Öyle mi?
Oo! Gel buraya. Gel buraya.
Gökhan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha?
Ben yani korkunun ecele faydası...
Değiştir şunu. Kim?
Ya, herhalde kuzular gelmiştir aşkım. Kim gelecek bu saatte?
Çabuk.
Evet, tamam, sakin, sakin.
Merhaba abi, merhaba abla. Artık sizin çocuğunuz olabilir miyim? Teşekkürler.
Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Ya tamam üzülme bebeğim, üzülme. Biraz korksunlar sonra alacağız Feride'yi. Baksana ailecek ne kadar eğleniyoruz ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.